Şimdi öncelikle hakemlerle ilgili tabii ki hakemlerle futbolcular kıyas yapıldığında hakemlere 45 gün ceza üzerinde olduktan sonraki süreçte futbolculardaki bir olması doğru değil tabii ki de. Yani burada bütün fatura maalesef futbolda hakem üzerine kesiliyor ister istemez. Ama şurada bir gerçek ki hakemlerin bahis oynayarak veya iddia oynaması etik değil. Ama hakeza oynayarak da bir maçı manipüle edeceğine inanmıyorum. Şahsi olarak tabii bu fikrim benim. Genelde hakemler bir maçı manipüle etmek talimat üzerine yaparlar. Bir yıl daha önce biz futbol oynarken yaşadığımızdan dolayı tahmin gördük, yaşadık, ettik.
Talimattan kastınız ne? Yani
Ya talimat derken bir güç olan bir tarafından, bir güç tarafından şu maçın böyle olacağını, bu tarafın böyle olacağını, bu takımın küme düşeceği gibi bunları yap.
üstlerinden mi bahsediyorsun?
Biz bunları gördük, şahit de olduk, olmadık değil. Diyalog kurduğumuz hakemler bile oldu sahanın içinde. Bize tavırlarından, davranışlarından. O yüzden de her şeyi hakemin üstüne yıkmak doğru değildir. Özellikle ki bu bahis olayıyla ilgili yapılan haksızlık bence de futbolcuya 45 gün ceza, hakeme 45 gün, hakemin hakemlik hayatı bitecek. Futbolcu 45 gün sonra sahaya dönecek. Bence doğru bir şey değil tabii ki bu. Ama dediğim gibi hakemler bahis oynaması etik değil. Ama şu da var, zamanında hakemler talimat üzerine maç yönetiminde şahit olduğumuz için onların hep eksisi oradan geliyor maalesef. Yani hakemlere bakış açısı maalesef oradan geliyor, gelmiyor değil.
O talimatlar kimden geliyordu hakemlere?
Bunları yaşadık biz. Efendim?
O talimatlar kimlerden geliyordu?
Ya talimatlar kimden geldi belli. Yeri geliyor federasyon başına talimat veriyordu. X takım küme düşecek, X takım yenilmeyecek. X takım yenecek, X takım yenilmeyecek. Ya biz bunları yaşadık, yaşamadık değil. Saha içinde bize bunu yapan hakem şu anda televizyon kanallarında kalkıp futbolu öğretmeye çalışıyor bize gibi.
Çok önemli bir şey söylediniz.
Yani bunları yaşadık.
Bunu detaylandıracağız çünkü aslında bununla ilgili de Coşkun Bey'e bir sorum olacak ama Sayın Başkan buyurun sizden de alalım, sonra bir yine avukatlarımıza döneceğim.
Evet.
Orada bir sorum olacak onlara.
Şimdi tabii çok katılımcılar farklı konuları konuşunca toparlamaya çalışıyorum. Avukat Bey'in söylediği çok çok değerli. Biz ısrarla bir haftadır bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bence soruşturma kesinlikle eksik şu anda, tamamlanmadı. Zaten an itibariyle, dün itibariyle TFF'nin açıklaması ihbar olarak sayıldı ve Cumhuriyet Başsavcılığı devreye girdi. Bu araştırmanın çok kapsamlı yapılması gerekiyor. Siz 6 bahis şirketinden ikisindeki verilerle belli kesimi cezalandırdığınızda, oynayıp verilerini alamadıklarını cezalandırmadığınızda eşitlik ilkesine aykırı iş yapmış olursunuz. Bu şirketlerin iddiaları kişisel verileri koruma kanununa muhalefetten bu cevabı vermediklerini söylüyorlar. Bunu isteyecek olan kurum eğer Spor Toto ve federasyon üzerinden Spor Toto değilse Cumhuriyet Başsavcısı talep ettiği zaman bunu alabilecek zaten.
Şimdi dolayısıyla bu konu çok çok önemli. Yani siz bu insanları şu anda isimlerini paylaşarak, hakemler için de geçerli, futbolcular da için de geçerli. Çok hızlı hareket edildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği, hükümetin, devletin açıklamaları öncelikle şu bilinsin. Bir, yasa dışı bahisle ilgili. İki, müsabaka sonucuna etki eden eylemlerle ilgili. Yani futbolcuların veya hakemlerin 2 kupon 50 TL, 5 TL, 20 TL oynaması bir disiplin suçu sadece. Yani kırmızı ışığı geçmek gibi bir şey. Kapalı alanda sigara içmek gibi bir şey ama etik olmayan bir davranış. Biraz önce söylediğim gibi önce bizlerden kaynaklı eksiklik ve sıradanlaştırdıkları 10 yıldır 20 yıldır hiçbir ceza almayınca ceza almayacak psikolojisiyle maalesef yapmış oldukları bir yanlış. Şimdi bizim bunu doğru okumamız gerekiyor. Önce soruşturma evresinin eksiksiz tamamlanması ve ceza verilecekse herkese eşit şekilde, herkesin eylemine göre ceza verilmesi gerekiyor. Bakın bizim ülkemizde, dünyada pandemi yaşandı. Devamında ülkemizde yangınlar yaşandı, deprem yaşandı ve ekonomik anlamda bir sıkıntıların olduğu dönem. Dikkatle inceleyin. Ben inceledim futbolcuların kayıtlarını. 2020 ve 2023 arası en fazla oyun oynadıkları dönem. Özellikle pandeminin olduğu dönemde çocuklar daha çok buna yönelmiş. Bunu doğru okumak gerekir. Biz bunları öncelikle eğitmedik, daha sonra rehabilite de etmedik. Ve bu
Burada peki maddi bir şeyden söz ediyor musunuz? Yani çünkü bir taraftan da şu mesele var ya, işte hakemler bunu yapıyor ama işte kimisi o dönem maç alamadı, kimisinin maddi durumu kötüydü. İşte futbolcular için aynı şeyler özellikle 3.
çok doğru.
ligde, 2. ligde konuşuluyor.
Çok doğru. Yani zaten yönetimler doğru dürüst bu çocuklara para vermiyor.
Bağlayabilir miyiz?
Belki de bir arayışa girmiş olabilirler, bilemiyorum. Ama temelinde psikolojik, sosyal ve psikolojik bir sorun olduğunu düşünüyorum. Yani bu çocukları o şekilde 18 yaşındaki çocuklar bugün 23 yaşında. 19 yaşındakiler 24 yaşında. Bunları anlamak gerekir. Biraz empati kurmak gerekir. Ceza vermek en kolay iş. Tamam, mutlaka doğru yerdeyiz. Evet. Ama kesinlikle yeterli araştırmanın yapılmadığını, daha kapsamlı araştırma yapıldıktan sonra karar verilmesi gerektiğini, tıpkı hakemlerle ilgili tahkim kurulunun dosyanın incelenmesinin devamına karar vererek askıya almasının, aynı şekilde disiplin kurulunun da futbolcularla ilgili tedbirin kaldırılması, dosyanın incelemesinin devamına karar verilmesi, Cumhuriyet Başsavcılığından gelecek veriler tamamlandıktan sonra bu işe bulaşmış ve özellikle maça etki eden, müsabakalara etki eden kim olursa olsun bedeli en ağır şekilde ödeyeceği bir veri elde edilmediği müddetçe bu kararın verilmesinin adil olmayacağını, hakkaniyetli olmayacağını söylüyorum.
Evet. Peki. Peki.
Eğer siz 2 ay sonra Diğer verileri aldıktan sonra
Son sözlerinizi Sayın Başkan. Mustafa Zafer'e uzanacağım. Son sözlerinizi alayım.
2 ay sonra siz bir daha yeni verilerle devrenin 20. haftasında bir daha mı 1000 futbolcuya ceza vereceğiz? Bakın şu anda araştırıldığında altyapılarda, U19'larda, amatörlerdeki bahis oynama oranı bu oranın çok üstünde. Bakın bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor artık bizim. Zaten kulüpler batıyordu. Şu anda güvenilirliği kalmadı. Hiç kimse destek veremez. O zaman futbol kulüplerini kapatalım. Bu işin içinden kurtulalım. Yani transfer yapan başkanların suçu ne? Yönetimlerin suçu ne? Biz bunları nereden test edeceğiz?
Sayın Başkan yine aynı noktaya geldik.
Konuşacağız onları birazdan.
Futbolculara geçeceğim. Hakem kısmı ile ilgili çok teşekkür ediyorum.